Evet arkadaşlar, biraz temeli attılar. Yarışmacılarımız.
Pro.
Kurbanımız. <laughs>
Lan kafama yapma.
Bir şey değil mi? Bence ıslak kumdan yapın.
Really mi?
Aa, götü çıktı kamera.
Geçeyim.
Neyse, Eroni'nin de çıkıyor. <laughs>
Lan. Harbi ıslak.
Kadıköy Boğazı'ndan da geldik.
Ömer ben
Eroni'den Kadıköy Boğazı'na. Boğazı. Bo Boğaz. Lan konuşmayı unuttum.
seni gömmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Boğazı.
Hayır.
Mini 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 mini.
Bo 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 Boğazı.
Bilmem. Hayır o
Arkadaşlar üç dakikaları kaldı.
Ömer sol tarafa da mı yapıyor?
Bakalım bitirebilecekler mi? Bence pek bitirebilecek gibi durmuyorlar.
Ömer sol tarafa da yapıyor. Sol taraf değil.
Kurban kendini gömdürmek için.
Sonra ben gömüleceğim.
Tamam, gömeriz. Rahat ol kaptan.
Ben göm göm gömeceğim ben.
Aa. Mis gibi havuz.
Havuz lan.
Havuz.
Ha deniz deniz konuşmayı unuttum bu aralar. Ömer çık şuradan, götüm gözüküyor.
Bili. <laughs>
İki dakikaları kaldı. Bakalım bitirebilecekler mi?
Bitiremezler. Ah.
Ya bak şu taraf bitti de. Buralar kaldı.
Yaşar hadi sen onları yap.
Şu taraf kaldı, şu taraf.
Evet kurban, düşüncelerin nedir?
Ee, güzel.
Güzel mi? <laughs> Evet yarışmacı, senin düşüncelerin?
Bunu gömmek.
Bunu gömmek. Ömer senin?
Don ipim kalmış.
Bir bok.
Yok. Düşüncemiz yok.
Bir bok.
<laughs> Bir dakikanız kaldı.
Lan.
Hadi bakalım bitirebilecek misiniz?
Ben bitiririm.
Evet. Birazdan bir dakikaları dolacak.
Dolmasın.
Bakalım bitirecekler mi? Çok çok çok. Birazdan Buğra da gelir. Onunla da video çekeriz değil mi Eymen?
Abla parmak uçları olmasın.
Ya ne yapayım, gömebiliyorsan göm. Aa bak Ömer yapmış.
Ölüme gidiyorum zaten. Kur'an bile okumuyorlar.
Evet.
Hadi. Yaşar sen hadi.
Ve doldu. Bitti. Süreniz bitti. Ve sonuç.
E,
Yarışmacılarımız ve sonuç.
Eymen hadi kalk.
Bay bay.
Hadi kalk Eymen.